Hocam ana bacı.
Alan alan.
Allah'ım var hocam, elhamdülillah Müslümanım.
Alan.
Sağanak çarpan var.
Oğlum sizi bana sayıyla mı veriyorlar?
Gel gel, %50 kayıp bonusu var bak et diyorum. Lan kovun şu kediler ya.
Babası evlat ne vermez vallahi 1000 lira keş. Oğlum ne anlatıyorsun ya?
Meteoroloji uyardı. Bu gece sağanak çarpan var.
Oğlum sizi bana sayıyla mı veriyorlar?
Gel gel, %50 kayıp bonusu var bak et diyorum. Lan kovun şu kediler ya.
Babası evlat ne vermez vallahi 1000 lira keş. Oğlum ne anlatıyorsun ya?
Meteoroloji uyardı. Bu gece sağanak çarpan var.
Oğlum sizi bana sayıyla mı veriyorlar?
Gel gel, %50 kayıp bonusu var bak et diyorum. Lan kovun şu kediler ya.
Babası evlat ne vermez vallahi 1000 lira keş. Oğlum ne anlatıyorsun ya?
Meteoroloji uyardı. Bu gece sağanak çarpan var.
Oğlum sizi bana sayıyla mı veriyorlar?
Gel gel, %50 kayıp bonusu var.
Ben artık sizden değilim. Düşüncelerimde sessizlik, rüzgarlar içindeyim. Ben artık
Bu maç alt mı üst mü sence?
Üst.
Allah, dakika 85 0-0. Hiçbir konuda bilgin yok amınım. Sıfır. Öngörü sıfır. Her şey sıfır. Bu maç alt mı üst mü sence?
That's crazy, right?
Dinle bak.
Çok iyi yapmışlar lan amına koyayım.
Dinle bak.
Tarot İlayda Kraliçe.
Merhaba.
<laughs> Hadi sikeyim. Onu beklemiyordum lan.
Tarot İlayda.
Patlatıyor abim. Müşteri çekmek yerine müşteriye çekiyor. Gelirseniz Ekim'e gelmezsiniz. Kadar.
Ve aleykümselam. Bro hoş geldin.
Patlatıyor abim. Müşteri çekmek yerine müşteriye çekiyor. Gelirseniz Ekim'e gelmezsiniz.
Hatice, Temur herhalde. Hoş geldin. Beyler hoş geldiniz. 12 kişi. Beyler chat'e katılabilirsiniz isterseniz. Arada bir sohbet muhabbet ederiz.
Patlatıyor abim.
Hoş bulduk.
Müşteri çekmek yerine müşteriye çekiyor. Gelirseniz Ekim'e gelmezsiniz.
Hemen geldim.
Kadar. Patlatıyor abim. Müşteri çekmek yerine müşteriye çekiyor. Gelirseniz Ekim'e gelmezseniz. Kadar.
Geldim kanki.
Patlatıyor abim.
<clears throat> Beyler hoş geldiniz. Chat'e isterseniz katılabilirsiniz. Sohbet, muhabbet, gırgır şamata yaparız. Sabaha kadar yayındayız bakalım. Oo kral. Ne yapıyoruz? Öyle takılıyoruz kanka ya Hatice. Zaman zaman öldürmeye çalışıyoruz olabildiğince. Sesim nasıl? İyi geliyor mu?
Alo.
Merhaba, nasılsın?
Eyvallah Kerem.
İyiyim.
İyiyim ben de.
Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor beyler?
Sana hayatın akışını değiştirecek bir teklifte bulunmak için aradım.
Tam beklediğim şey buydu.
Manken olmak ister misin?
Ya git Zeynep, hasta mısın nesin ya?
70K kaybettiğim gecenin sabahı beyler, slogan bayis'te kaybettiğim
Alo.
Merhaba, nasılsın?
para amına koyayım.
İyiyim.
Ama slogan bahis her zaman candır dayı.
İyiyim ben de.
Ve Sebastian Vettel 299 yarış, 15 sezon.
Öldükten sonra ahirette önüme gelen kumar istatistiği. <laughs>
Sauber, Toro Rosso, Red Bull, Ferrari, Aston Martin. 2008 Monza'da unutulmaz bir galibiyet, 4 dünya şampiyonluğu, 53 galibiyet, 57 pole pozisyonu, 122 podyum, 38 en hızlı tur, 8 hat-trick, 4 Grand Slam.
Aleykümselam hocam. 4 gram. Grantmış pardon. Gram nereden çıktı amına koyayım?
Bir yılında en fazla pole pozisyonu rekoru, tarihin en genç pole sahibi, tarihin en genç
Hocam değil kanka.
Arsenal Chelsea üst olur diyenler. Alt olur diyenler. Üst kabul edilmiştir. Ajax Utrecht maçı üst olur diyenler. Alt olur diyenler. Üst kabul edilmiştir. Wolfsburg Bayer Leverkusen. İlk yarı 0, ikinci yarı 1 diyen.
Sonra Özer kankam. Sabaha kadar yayındayız. Şarkı aç ya. Şarkı açarsak telif yiyoruz Hatice. Şarkı büyük problem. Only Relax hoş geldin. Bu ne amına kodumun ya.
Ben herkesten hoşlanıyorum. Ben panım bu arada.
Pan ne lan, tava mısın?
Yani herkesten hoşlanıyorum.
Beyler yayın kasıyor mu?
Bir değil miydi o?
Hayır, bir kadın ve erkek oluyor. Pan şey oluyor. T'ler de işin içine giriyor.
T ne oluyor Kingo?
Trans.
Ha.
Ben herkes
O zaman mükemmel ya.
Wait a second, my friend.
Böyle devam ederiz artık sohbet muhabbet.
Are you a member of the Carambar Truckers Association?
Ondan sonra bir ufak bir çıtır kasino yayını da yapabilirim belki. Tamam Hatice, kusura bakma.
Sokağa çıkamıyorum. Sokağa. Gacıya yazamıyorum. Gacı. Evde deliriyorum. Evde. Berkcan'ı arıyorum. Açmıyor.
Açmıyor, açmıyor, delireceğim, açmıyor.
Açmıyor. Delireceğim. Açmıyor. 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 Delireceğim. Açmıyor. Merhaba Berkcan, şarjım az. <clears throat> Dışarıdayım. Fenalardayım.
Kimsenin aklıma kumar borcunu bitirip normal hayata dönmek. Artık dönmek istiyorum bakayım ya.
Bir gecede yarım milyon dolar kazandığını gördüm.
PP kötü dediler, değiştirdim az önce.
2,5 milyon dolar kazandım.
Bakayım.
Şu anda neyin var?
PP ne?
Hiçbir şey.
Ne kadarını kenara attın?
Hiç.
<laughs> Ya <laughs> o değil Hatice, <laughs> bir şey diyeceğim. Kullanıcı adın Hatice TMR, yani Temur'dur büyük bir ihtimalle. İsmin Hasan. Sende de bir T seziyorum ben ya. <laughs> Hasan profil fotoğrafın güzelmiş ha.
Hong Konglu bahis mafyası.
Muhtar?
Sana dedim ya Nişantaşı. İleride değerlenecek buralar. İki paket sigarandan vazgeç de
Ay ananı avradını.
50 dönüm vereyim sana.
Ya sikem tozu toprağı, ben sigara mı istiyorum muhtar?
60 dönüm vereyim.
Ya istemiyorum.
70 dönüm.
Yok.
İyi tamam, bu Toros'un içinde iki posta sik beni.
Anlaştık.
<laughs> Aşırı ya bırakın. Mavi falan. Kanka keşfet çok garip ya.
Uzanın ve ekrana dokunun. Tamam mı?
Seçtim amına koyayım.
Güzel. Şimdi siz kartınızın ne olduğunu hatırlarken ben de onu şimdi...
yok edeyim. Gördünüz mü?
Oğlum büyük ihtimal o karttan.
Kartınız.
5 kupayı seçmiştim amına koyayım. Ne alaka?
Uzanın ve ekrana dokunun.
Siz ne seçmiştiniz beyler?
Tamam mı?
Bu sefer 8'i seçeceğim amına koyayım hadi.
Güzel. Şimdi siz kartınızın ne olduğunu hatırlarken ben de onu şimdi yok edeyim. Gördünüz mü? Kartınız gitti.
O değil de 5 kupayı az önce nasıl bilebildi amına koyayım? Böyle bir şey olabilir mi? Kartların hepsi değişiyor. Dikkatli bak bir dakika.
Uzanın ve
Dayı. Kız. Kupa. Bacak. 8 kupa.
ekrana dokunun.
7 karo. Karo olması lazım bu.
Tamam mı?
Sanırım. Yanlış bilmiyorsam.
Güzel. Şimdi siz kartınızın ne olduğunu hatırlarken ben de onu şimdi
Karo 7. Kupa 8. Kupa 5.
yok edeyim. Gördünüz mü? Kartınız
Harbiden lan değişiyormuş.
gitti.
Sadece şunlar değişmiyor.
Allah Fenerbahçe'nin taraftarlara sabır versin.
Harbiden sabır versin amına koyayım.
Sıhhat versin, mutluluk versin, mutluluğu versin.
Amin.
Ya bu kadar kötü bir Fenerbahçe olabilir.
<laughs> Deniz Kul hoş geldin kankam.
Hoca değişiyor, kadro
Beyler hemen geldim. Bir dakika.
Não se assusta, só mexe o bumbum.
Konsey dans ediyor. Selam abisi.
Araba ne var?
Chevrolet var ama ya. Aykut hoş geldin.
Bende de araba var.
Sizde ne var?
Citroen Saxo. 98. Kırmızı. Çekildi aracım.
Nereye çektiler?
Saksı çektiler.
Saxo nereye çekilirse.
<laughs> Aşırı ya.
Maşallah.
Araba ne var?
Hüsam var ya bu piyasada.
Bütün bir nesil benzin pompalıyor, garsonluk yapıyor ya da beyaz yakalı köle olmuş. Reklamlar yüzünden araba ve kıyafet peşinde. Nefret ettiğimiz işlerde çalışıp gereksiz şeyler alıyoruz.
Aleykümselam Deniz.
İster tarihin ortanca Bir amacımız
Hoş geldin bu arada tekrardan.
Uyudun mu? Yürüyorum kardeş, ne uyuması?
Yarın okul var. Nasıl okul var ya? Okullar kapanmadı mı kanka?
Yarısı senden yarısı bizden. 250-250 diyabetli.
Beyler bu arada bak size şunu söyleyeyim bak tam denk geldi. Ben Slogan Bahis ile çalışıyorum. Slogan Bahis beyler hayırlı Ramazanlar kankam. Slogan Bahis'le çalışıyorum. İlk yeni üyelerine özel 250 TL deneme bonusu veriyor beyler. Eğer isterseniz link hemen atabilirim size. Üye olmak isteyen arkadaşlar, şansını denemek isteyen arkadaşlar varsa hemen paslayabilirim size.
Sal bizi ya.
Darbe
1000 TL yatırıma beyler. <laughs> Ben de <laughs> SMS mesaj gibiyim amına koyayım. Abi Galatasaray mısın? Değilim kankam. Fenerbahçeliyim. Neyse 1000 TL yatırıma beyler %300 promosyon veriyor. Yani 1000 TL yatır 3 al beyler. Bak birazdan siteyi de ileteceğim.
çağrısı yapıldı. Çabuk eve.
Yoksa çizemen misin? Ne demek istedin kanka?
Molbet'te darbe var. Dedeye darbe yapılıyor.
Oğlum darbenize.
Uyudun mu?
Merhaba, kolay gelsin. Tuvalet ne kadar?
100 TL.
Ya aşağıda 50 TL ama.
Aşağıdakine gideceksin o zaman.
Tamam, ben gidiyorum.
Sen kimsin?
Aşağıdaki tuvaletçi.
<laughs> Orospu çocuğu.
Ya kanka.
Git kapıya bak.
Cem kapıya bakalım.
Bu bir arkadaşımı yani anımsatıyor ya.
Oğlum sen hayırdır? Okulda kasino falan mı işletiyorsun?
Bana şöyle hemen Marlboro Touch Blue al gel falan şekli.
Git kapıya bak.
Abi ben geçelim. Olsun kankam. Fark etmez abi, Fenerbahçe'den Galatasaraylısın.
9 aydır ödemediğiniz kredi kartı borcunuz dolayısıyla bütün bankalardaki paranıza el koyduk ve evinize haciz yolladık.
Ama bak Galatasaray Deniz.
Ayrıca kırmızı listeye alındınız, yani artık size kimse kredi kartı falan vermez. 9 aydır ödemediğiniz kredi kartı
Hayırdır lan?
Ne diyorsun? Ha? Ne diyorsun çocuk?
Hayırdır kardeş?
Hayırdır kardeş?
Hı?
Hayır.